Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı Pasifik Yayınları iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz ve iki yüz otuz birinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz kütle ölçü birimleri cevapları. Mehmet Bey manavdan üç kilo elma, iki kilo portakal ve iki kilo armut aldı. Mehmet Bey manavdan elinde kaç kilo yükle çıkmıştır? üç kilo elma, iki kilo portakal, iki kilo armut eşittir yedi kilo manavdan elinde yükle çıkmıştır. Sevim'in kütlesi otuz beş kilodur. Berna'nın kütlesi Sevim'in kütlesinden dört kilogram daha azdır. Musa'nın kütlesi ise Sevim'in kütlesinden iki kilo fazladır. Berna ve Mustafa'nın kütleleri farkı kaçtır? otuz beş eksi dört, otuz bir kilo Berna'dır. otuz beş artı iki, otuz yedi kilo Musa. otuz yedi eksi otuz bir, altı kilogram da Berna ve Musa'nın kütlelerinin farkıdır. Evimizde üç paket şeker vardır. Şekerin bir paketi üç kilodur. Evimizde kaç kilo şeker vardır? üç çarpı üç eşittir dokuz kilo şeker vardır. Zehra teyze salça yapmak için elli kilo domates kullanacak. Evinde yirmi üç kilo domates varsa Zehra teyzenin kaç kilo daha domates alması gerekir? elli eksi yirmi üç eşittir yirmi yedi kilo daha domates alması gerekir. beş kilogramlık yağ tenekelerinden altı teneke satan bir markette kaç kilogram yağ satılmıştır? beş çarpı altı otuz kilogram yağ satılmıştır. Babam evdeki yirmi kilogram unu beş kilogramlık cam kavanozlara doldurmak istiyor. Kaç tane cam kavanoza gereksinim vardır? yirmi bölü beş eşittir dört tane cam kavanoza gereksinim vardır. Bakkal Hasan amca otuz kilogram unun dokuz kilogramını sattı. Geriye kaç kilogram un kalmıştır? otuz eksi dokuz eşittir yirmi bir kilogram un kalmıştır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.